Yönetmenliğe iyiden iyiye alışan Alişan, yakın arkadaşı Ceylan'a gece yarısı klip çekti. Çekimlerde ikili öylesine güldüler ki kahkahalardan az kalsın çekimler yapılamıyordu. İzleyelim.
Şov dünyasının iki ünlü ismi aynı klipte bir araya geldi. Ama bir farkla. Alişan yönetmenlik koltuğunda, Ceylansa oyuncu. Çiçeği burnunda yönetmen Alişan'dan Ceylan'a gece yarısı klibi.
Nemrut dağı yüce dağdır, başımda duman eksilmez.
Çekimlerde her detayla tek tek ilgilenen Alişan işini oldukça ciddiye alıyor. Ceylansa Alişan ne derse harfi harfine yerine getiriyor.
Sevmişem ki seni, bu sevdaya aklım ermez.
Ceylan'ın barıştığı eşi Güçal Tanören de bir kenardan çekimleri yakından takip ediyor. Ünlü türkücü sık sık da eşinin yanına gitmeyi ihmal etmiyor. Çekimlere ara verilince hemen yanlarına gidiyoruz ikilinin.
17 tane sinema filmi var. O orada kaldım 17 tane. Bu da 17. <laughs> Bu 17'de sonra bir alasmallık diyebilirim.
17. şarkı bu. Albümün 17. şarkısı.
Niye?
Yeni girdi bu.
Hayırlı olsun ne diyelim. Peki nasıl gidiyor çekimler?
Çok keyifli.
Aslında Ceylan'la klip çekmek çok zevkli çünkü çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Sadece ne yapacağını söylüyorsun. Zaten oynuyor.
Klibin çekildiği şarkı Ceylan'ın albümündeki 17. parça. Bu şarkının ikili arasında da özel bir anlamı var, değil mi?
Albümün 17. şarkısı. Bizim 17 yıllık dostluğumuz.
Ve sen 17 yaşındasın.
Ve ben 17 yaşındayım. Bakar mısın tesadüfe? <laughs>
Konusunu da merak ettik şimdi klibin. Hadi yönetmenimiz anlatsın bakalım.
Yok.
Bu terk edilmiş bir kadın şeyi var.
Ya senaryo yok yani.
Terk edilmiş ama güçlü, böyle gururlu bir kadın.
Aynen.
Daha doğrusu kadın onu terk ediyor en son.
Evet.
Dayanamayıp.
Aynen.
Ondan sonra kadın kendini sokaklara atıyor.
Vallahi bu klibin sonunu çok merak ediyoruz.
En son buradan Kabataş'tan denize atacağız Ceylan'ı. Karşıya <laughs> yüzerek. Güçlü kadın yüzerek geçecek orada.
Evet.
Alem adam şu Alişan. Peki Ceylan yönetmeninden memnun mu? Hep yönetmene soruyoruz da.
Biz bu saatten sonra o bağırmalı çağırmalı yönetmenleri <laughs> geçtik yani.
Yani
O acemelikleri geçtik yani. O yüzden
ayrıca klipte öyle şey olmaz. Yani sinemada belki olabilir de.
Anlaşılan iki taraf da memnun birbirinden. Alişan'ın elindeki tesbih çekiyor dikkatimizi. Elinden düşürmüyor maşallah.
Ben bu tespihi aldığım gün Bana program teklifi geldi.
gelsin. Öyle mi? Ben bir dakika
Tabii hemen programı yaptım.
ben bu akşam bende kalsın, ben sana yarın veririm.
Yönetmenliğe iyiden iyiye alışmaya başlamış gördüğümüz kadarıyla Alişan. Bu arada Alişan basın mensuplarından gelen bir soruya bakın nasıl cevap veriyor.
Sizin gönülden istediğiniz bir isim var mı? Klibini çekeyim.
Gönülden istediğim. Gönül yazar demiş. <laughs> Yavaş gül. Bunun gülüşüne ne oldu? Gel buraya gel.
Alem adam şu Alişan. Gözü de gördüğümüz kadarıyla yükseklerde.
Jennifer geliyor mu?
Geliyor, o da geliyor Ekim ayında. Biz karşılamaya gidiyoruz Alişan'la.
Jennifer geliyorsa senin klibi ona referans olarak yollayayım. Belki ben de <laughs> belki çalışmak ister. Jennifer'la nasıl çalışırım biliyor musun? Yani iyi yani. <laughs>
Ya Alişan, hani sen beni böyle güldürüyorsun.
Yani 3 gün. 3 gün.
Hani makyajım biliyorsun.
Bak bir şey olmaz, hiç gerek yok.
Gerek yok mu?
Montajda hallederiz. <laughs>
Alişan hepimizi, özellikle de Ceylan'ı kahkaha krizine sokup yanımızdan ayrılıyor. Biz de güzel türkücüyle baş başa kalıyoruz. Hemen şu sürpriz barışma hikayesini soralım diyoruz. Bildiğiniz üzere Ceylan eşi Güçal Tanören'den ayrılacağını ilk kez Show TV kameralarına açıklamıştı yaz başında.
Ben bu defteri, evlilik defterini ve çocuk defterini kapattım. Ben bir daha evlenmem.
Bu konuşmadan sonra ne olduysa oldu, Ceylan ve eşi sürpriz bir şekilde barıştı. Bir daha geri dönüş yok diyen Ceylan 180 derecelik bir dönüşle eşine döndü.
Bir aydan beri kendimi çok alıştırdım yani bu ayrılığa, bu evliliğin bittiğine ama ya hayatta benim abim öldü ya. Yani Allah sevdiklerimin acısını göstermesin. Ya sevgi varsa arkadaşlar bir takım şeyler öyle kolay kolay bitmiyor. Ki hem sevgi hem evlilik olunca işin içinde tabii ki iki tarafa da fedakarlık yapmak, sevgi emektir. İnşallah biz de bu evliliği kurtaracağız diye düşünüyorum.
Gel vakit varken tekrar deneyelim. Biz böyle duygulara, bölük pörçük uykulara, yarım kalmış hikayelere alışkın değiliz.
Tick, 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 tick.